Öncelikle merhaba. Mudanya e, Esnaf ve Sanatkarlar Odamızın e, Mudanya'mızda eksikliği olan bir seminer ve toplantı salonuyla alakalı bir arayış içerisindeydi. Büyükşehir Belediye'mizin e, Mudanya'mıza kazandırdığı Şükrü Çavuş e, Aile Destek e, Biriminde e, hayat boyu öğrenme e, kısmında eğitim ve seminer salonumuz var. E, açılışını yapıldığında görmüştük. Çok da e, Mudanya'ya faydalı olabileceğini düşündüğümüz bir e, eğitim seminer salonu. Biz de Büyükşehir Belediyesi'nde Mudanya Esnaf Odası olarak bunu e, ihtiyaç duyulduğunda e, Esnaf Odası'na tahsis edilmesiyle alakalı talebimiz vardı. Büyükşehir Belediyesi de e, sağ olsun Sosyal Hizmetler Daire Başkanımız bu konuda bize e, yardımcı oldu ve e, esnaf arkadaşlarımızın eğitimlerinin, sınavlarının yapılabileceği bir e, salonumuz var. E, biz buradan kendilerine, e, Büyükşehir e, Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz bu hizmeti Mudanya'ya, Mudanyalı esnafımıza sundukları için. E, çok güzel bir ortam, klimalı bir ortam, akıllı tahtamızın olduğu, e, esnaf arkadaşlarımıza güzel hizmetler verebileceğimiz bir e, ortam tahsis edilmiş oldu. Teşekkür ediyoruz.